<laughs> Köpek olacağım dedim. Aa, afiyet olsun. Aa. Ah, geldi bak mahalleli. Gelmez, gelmez diyordum. Yok, gelmez <laughs> dedin, geldi. Yok <laughs> abi ne mahallesi. Toplasam üç kez gelmiyor mu şimdi? Biliyoruz bu yani, buraya, onu biliyoruz ya. Biri mesaj atmış. Sizinkiler buralarda yoksa çekeyim mi var diye. Dedim kesin yine demleniyorlardır onlar. Kalktım geldim ben de. İyi bulmuşsun burayı. Ya Darüşşafaka'da indim metrodan. Taksiciye dedim ki Mecnun eve gideceğim. Tamam abi dedi. Al işte. Al. Arkadaş ya böyle bir diziyi bu durumda sezona başlamadan bitir ben. Hiçbir şey anlamadım ya. Ben ne yapayım abi? Bir de yeni bölüm yazmıştım elimde patladı ya. Onun parasını alamıyoruz değil mi? <laughs> Bakacağız okuyalım da <ya> bölümü. <laughs> ya her şeyi geçtim abi tamam yeni bölüm neyse de dizinin finali hazırdı ya. Evet, ya. ya? Evet abi. Gerçekten abi. Bir şey soracağım delikanlı gibi. Gerçekten finalde ne oluyor abi? ya. Onu ya. geçemedi ya. Abi şimdi bizim Mecnun var ya. Şu ilk okuldayken bir kaza geçiriyor ve yatağa bağlı kalıyor. Ama böyle hani bırak yatağa bağlı yani konuşamıyor bile çocuk. Böyle sadece bakıyor yatağında. Annesi onunla ilgileniyor böyle sürekli baba taksici. Ama kadın bir süre sonra o kadar beziyor ki böyle çekip gidiyor. İskender'de mecbur işi gücü bırakıp böyle Mecnun'la ilgileniyor. Yani. yani bizim o şimdiye kadar izlediğimiz her şey aslında Mecnun'un kafasından Hı. geçen şeyler. Biz hep onları izledik. Mesela Kaan, bunun okul arkadaşı. Hep böyle onu şeyle gördük ya, önlükle. Çocuk büyüyor falan ama hep önlüklü. Çünkü Mecnun onu öyle hatırlıyor. <laughs> Onlar hiç bilmiyor. Evet abi. Babası buna yemek yediriyor mesela. Orada bir tuzluk var. O tuzlu Erdal'a benzetiyor. Erdal da kim biliyor musun? Babası diyor ki Erdal siparişleri getirdi yine diyor. Yani bakkal. <laughs> o, onu Erdal'a benzetiyor ama Erdal'ı hiç görmemiş. Ondan sonra kim var başka? Mesela Yavuz. Yavuz aslında o gece böyle camdan içeri giren ağaç dalları var ya... ...onun gölgesi olur böyle. O gölge abi. Çünkü evet. bu eve taşındıkları zaman... ...İskender bir ağaç dikiyor ve ismini Yavuz koyuyor. Yani Mecnun onu böyle fidanken falan hatırlıyor. da ağaç halini bilmiyor. O öyle onun için Yavuz diyor ona böyle. Siyah evet, yolda ye, böyle. Abi Yavuz hiç kapıdan gelmedi eve ya. Hep, evet hep. abi. Hep camdan geliyor. Hep ama. Ondan sonra of. doktor geliyor bak. Doktor gelip ona iğne vuruyor. Onun yaptığı aşı var ya, işte o aşı, aksakallı dede, şırıngada onun asası. İçeride yani Mecnun vücudunda mikroplarla savaşıyor. Yani karabasan. İsmail. Abi İsmail'de balık, böyle Japon balığı. O kocaman gözleri var falan böyle. Kavanozda duruyor böyle karşıda bir yerde. Mecnun böyle sürekli buna bakıyor. İsmail abi diyor içinden, o da ona sanki hop diyormuş gibi geliyor. İskender bir gün buna eş getiriyor İsmail diye Japon balığı. Böyle koyuyor suya falan. Daha ilk gün ölüyor balık. O nedenle böyle hep ona, ona üzülüyor böyle uzaktan uzaya İsmail'e böyle. Çok çok hüzünlüymüş gibi geliyor ona. Pullu pullu. E peki Leyla, Lar, Daha ha, Leyla da bunun ilkokulda aşık olduğu kız. Ya aşkı değil mi? böyle ilkokulda bir kızdan hoşlanıyor ama hiç gidip konuşmamış bile kızla. Sadece ismini biliyor Leyla. Onun anne ona aşık yani. Bir Leyla var ortada ama kendisi yok. O gördüğümüz kızlar var ya yani sürekli Leyla değişiyor kızla. O da böyle dizilerde, filmlerde gördüğü kızlar. Televizyonda bir kız görüyor ve ona Leyla diyor ve ona aşık oluyor. Çünkü yani tüm hayatı o oda kadar abi Mecnun. Ah ya. Yazık oğlum ona ya. Hiçbir şey bilmiyor ya. İçelim Mecnun'a ya. Gel. Yazık mı? Of. Özledim ya ben özledim ya Mecnun'u. Ben de özledim lan. Az sakal dede ne oluyor? Kedi mi az sakal dede? Kedi. <laughs> tamam her şeyi yiyor ya. Adını söyle. Neymiş? Hacı. Hacı. Hacı kendin yani. ya. Evet. evet abi. Bakın götürüyorlar geri geliyor. Evet, götürüyorlar abi. geri geliyor. Her yerden çıkıyor ya. Beyaz tekir. Her şeyi yiyor. Peki bir şey soracağım. <laughs> Çiçekçiyle <de> Melil. Kubilay, <laughs> <laughs> Kubilay, Kubilay. Onlar, Kubilay. onlar da ayrı ayrı <laughs> git gitsen <güzel> hayattaymış. <laughs> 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 Ay, Melil'in ne olduğunu aslında söylesene. <gülüyor> <gülüyor> Tamam ben onu söylüyorum. Sen başka bir, bir şey, şey merak şey. ediyorsun. Onu sorsana Burak. Yok bir şey. Hangisi? Leyla'nın ne, adı neymiş <gülüyor> abi? <gülüyor>